Lafza-i Celal, yani Allah zikri sırasında karşılaşılan en büyük sorunlardan birisi de gaflettir. Gaflet, zikir sırasında insanlarla ilgili sorunları veya dünya meselelerini düşünmektir. Gafleti ortadan kaldırmanın yolu çok basittir. Allah huzurunda olma duygusu. Fakat bunu daimi kılmak ve korumak çok zordur. Bunun için şu iki noktaya hayatımızda dikkat etmek, daha doğrusu bu konularda nefis terbiyesi yapmak gerekir. Birincisi, zikir sırasında insanlarla ilgili meseleleri düşünmemek kolay değildir. Bunu ortadan kaldırmak için daima nefsi herkesten küçük görmek gerekir. Nefsin büyüklük damarını kırdığımız zaman kimseyle bir meselemiz kalmaz. Bize yapılan her fenalığı nefsimize az görürüz. Zikir sırasında bunları düşünmek bile istemeyiz. İkincisi, zikir sırasında dünya ile ilgili meseleleri düşünmemek zordur. Bunun için dünyaya değer vermemek gerekir. Dünya ile ilgili meseleler genellikle parada toplanır. Zekat ve sadakaya düşkün birisi dünyayı kalbinden çıkarmış demektir. Zekat ve sadaka nefsin dünyaya düşkünlüğünde belini kırar. Bu iki konu tarikatların uzun yıllar alan çilelerinde, nefis terbiye metotlarında değişik şekillerde yer almıştır. Bunlar basit meseleler değildir. Zikirde gafleti yok etmek için pratik bir çare olarak asla ihmal edilmemesi gereken şey Allah'ın huzurunda olma duygusudur. Tabii aynı şey namaz için de geçerlidir. Kişi gerek namazda gerekse zikirde Allah Celle Celaluhu karşısında olduğu duygusunu kaybettiği zaman gaflete düşer. Yani sofinin kalbi Allah demeye çalışır ama kafası dünya meşgaleleriyle, insanlarla doludur. Dikkatini onlara vermiştir. İşte tam bu sıradayken hemen kendisini silkeleyip Allah huzurunda olduğu duygusuna sahip çıkıp bunu korumaya çalıştığında o dünyevi düşünceler ve kişiler kafasında uçar, zikir amacına uygun olarak çekilmeye başlar. Kuşkusuz insan zikre koyulduğunda, hele bu lafza-i celal zikri olduğunda şeytanlar derhal saldırıya geçeceklerdir. Şeytanların saldırıları vesvese yoluyla olmaktadır. Vesvese bilinçaltına yapılmaktadır. Kişi bunları sanki kendi düşüncesiymiş gibi algılar. Şeytanlar kalp ve letaiflere girebilmektedirler. Bu yüzden insanların duygu ve düşüncelerini takip edebildikleri gibi yine kalp ve letaifler yolu ile onu zikirden uzaklaştırmak için vesveseler vermektedirler. Şeytanlar kimin ne konuda zaafı olduğunu o kişiden daha iyi bilmektedirler. En çok kompleksleri kullanırlar.
Kişi zikir sırasında bu vesvese dünyasında yaşamaya başlar. Onun için şeytanların bu hilelerinden hemen Allah'ın zatının huzurunda olduğu duygusu ile silkinmek ve kendine gelmek gerekir. Allah'ın zatının huzurunda olduğu duygusu bu tür kişisel zaafları ve şeytanların vesveselerini anında durdurur, yok eder. Fakat şeytanlar zorlu düşmanlardır. Sinsi sinsi yine yaklaşırlar. Şayet Sofi Allah'ın huzurunda olma duygusunu yitirmezse ve korumaya çalışırsa, şeytanların tüm çabaları boşa gidecektir. Allah'ın zatının huzurunda olmayı duygusal bir durum olarak tasvir ettik. Zira Allah'ın zatı tasarlanamaz. Allah Celle Celaluhu varlıklara ait özellik ve niteliklerden uzaktır. Allah'ın zatı ile ilgili akla gelebilen her hayal Allah'tan uzaklaşmadır. Yanlış bir yola sapmadır. Böyle düşünceler ancak şeytanların vesveseleri sonucu oluşur. Kul bunlardan sorumlu değildir. Onun için takıntı yapmaya, suçluluk duygusu duymaya gerek yoktur. Ama hemen edep gereği Allah'ın zatı bunlardan tenzih edilmelidir. Sübhanallah, Estağfirullah. Gerek namaz kılarken, gerekse zikir çekerken asıl olan şey Allah'ın zatının huzurunda olma duygusudur. Buna ihsan hali denir. Tasavvuf ve tarikat yolunun amacı bu ihsan halini daima canlı tutmaktır. Bu şerefe ihsan hali demek ne kadar da uygun düşmektedir. İhsan halini bu ümmete bizzat Allahu Zülcelal meleği Cebrail'i göndererek tarif ettirmiştir. Hadis mealen kısaca şöyledir. Bir gün Peygamberimiz mescitte oturuyor ve ashabıyla sohbet ediyordu. Bu sırada üstünde yolculuk yaptığına dair bir alamet olmayan, beyaz giysili ve siyah saçlı bir genç gelerek Peygamberimizin karşısına oturdu. Ona bazı sorular sormaya başladı. İslam nedir, İman nedir sorularından sonra ihsan nedir diye sordu. Peygamberimiz ihsanı şöyle tarif etti. İhsan, senin Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Zira sen Allah'ı göremezsen de O seni görmektedir. Demek ki ihsan, ibadetlerin kadrini yükselten büyük bir nimettir. Belki ibadetlere Allah rızasını koyan büyük bir iksirdir. İbadetler, ihsan hali olmadığı zaman yoksullaşmakta, anlamlarını yitirmektedirler. İhsan hali, bakın altın yapan iksir gibi ibadetlerin suretlerini Allah rızası ile şereflendirmektedir. Peygamberimizin ihsanı tarifi de dikkat celbedicidir.
Bizim yaptığımız gibi ibadetler sırasında Allah karşısında olma duygusu diye tarif etmemiş, kulların Allah'ın zatını kafalarında canlandırmalarını engellemek için dikkati Allah'ın kullarını gözetlemesinde toplamıştır. İhsan, senin Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Zira sen Allah'ı göremezsen de O seni görmektedir. Peygamberimizin bu ihsan tanımında murakabenin de yer aldığını belirtelim. Murakabe, kişinin Allah'ın gözetimi ve denetimi altında olduğunu düşünmesidir. Birinci yazımızda murakabeye genişçe yer verdiğimiz için bunu açmayacağız. Lafza-i Celal zikrini çekerken bu zikri çekemediğini veya başka bir şey zikrettiğini sunan kişi, Allah karşısında olma duygusu ile de büyük yararlar kazanır. Lafza-i Celal zikri sırasında Allah karşısında tüm varlıkların zikir halinde olduğu, mikro alemden makro aleme kadar her şeyin Allah'ı zikrettiği düşüncesi büyük kazanç getirir. Bunun dışındaki düşünceler tefekkür grubuna girse de zikre zarar verirler. Andolsun Davud'a tarafımızdan bir üstünlük verdik. Ey dağlar ve kuşlar, onunla birlikte tesbih edin dedik. Ona demiri yumuşattık. Sebe Suresi on. Zikirde azami olarak şunlara dikkat etmek gerekir. Allah'ın zatı karşısında olma duygusu. Tesbihi son derece hızlı çevirme, döndürme. Tesbihin sesinin Allah diye zikrettiğini kabul etme. Tesbihin sesiyle birlikte içeriden yükselen bir ritim ve uyumun da Allah diye zikrettiğini düşünme. Allah'ın rızası dışında başka bir gayenin bulunmaması. İşte Lafza-i Celal zikri vücut tarafından özümsendiğinde değişik organlarda bu sözünü ettiğimiz uyum ve ritim bizzat sezilmeye ve duyumsanmaya da başlar. Yani organlar tıpkı titreşimdeki cep telefonu gibi akıl almaz bir hızla, yani farkına varılan bir uyum ve ritimle zikre geçerler. Buna sultani zikir dendiğini belirtmiştik. Bu durum için elimizde tesbih olmasına da gerek yoktur. Zikir yapmadığımız halde gün boyunca bu sultani zikir bazı organlarda açıkça hissedilir. İşte böyle güzel bir hal yaşayan sofi fırsatı ganimet bilmelidir. Boş zamanlarında veya bir işte meşgulken dilini damağına yapıştırarak kendince bu çeşitli organlarında varlığını açıkça hissettiği sultani zikre bilinçle iştirak etmelidir.
Çünkü zikir bilinçli olarak çekilmedikçe amaca ulaştırmaz. Rabıta ve zikrin feyziyle kısa zamanda kalp ve letaif noktaları açılarak ilahi nurlar görülebilir. Biz ilk zamanlarımızda bu nurlara karşı çok meraklıydık. Ancak tasavvuf ve tarikat yolu baştan sona edeptir. Bir insanın durduk yerde hallerini etrafa anlatması edebe aykırıdır. Zikir sırasında telebbüsü rabıta çok faydalıdır. Arada sırada da olsa bunu yapmak gerekir. Her zaman yapmak daha güzeldir. Ama zikir sırasında normal rabıta kesinlikle yanlıştır. Zikir başlamadan önce ve zikirden sonra normal, suri, rabıta yapılabilir. Bu zikrin feyzini arttırır. Yüce Allah, lafza-i celalini rızasına muvafık olarak zikretmeyi nasip eylesin. Amin.